Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün başlıkta da anlayacağınız üzere North M T ikinin Nesne Market rezilliğini göstereceğim. Hani ta- tanıtımda diyordular ya emek server, farm server. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Bakın şöyle bir inceleyelim. Bu videoyu zaten çekme amacım daha başlamamış oyuncuları bilgilendirmek. Ben zaten tanıtımında çok beğenmiştim. Hatta sırf ben değil çoğu insan beğenmişti ve oldukça zaten yüksek bir online ile başladı. Fakat lag sorunları falan oldu. Hadi o olabilir, onu es geçtik. O dert değil fakat ama şu Nesne Market ipi koparan son nokta oldu. Bakın arkadaşlar. Hemen fırsat sekmesine geldik. Buradan ikinci sayfa gelelim. Witcher'ın ruh kemeri. Fiyatı üç yüz on dokuz E P. Verdiği özellikler elli canavar, yüz on, yüz saldırı değeri, on ortalama. Arkadaşlar üç yüz on dokuz E P, yani şöyle anlatayım, üç yüz elli E P yüz lira. Böyle bir şey yok. <laughs> Böyle emek serverda böyle bir şey olamaz. Hemen geçelim. Başka burada var mıydı? Evet, burada kaplan kemiği küpesi var. Burada ejder kemiği bilezik, kaplan kemiği bileklik, ejder kemiği küpesi falan filan var. Bunların verdiği özelliği iki saatliğine iki yüz saldırı değeri veriyor mesela bu. Ve fiyatı kırk E P. kırk E P'de ortalama yirmi lira ci-, civarına geliyor. Ben iki saatliğine iki yüz S T R alacağım, iki yüz saldırı değeri alacağım ve yirmi lira vereceğim. Böyle rezillik olabilir mi ya? Hadi bunu geçtim. Ekipman, zehir, kin, tamam onlara sıkıntı yok. Zırha gelelim. Çelik. Çeliklerde de sıkıntı yok. Ama burada ne var? Mavi çelik. Ben ne dönüştüreceğim? Abi dönüşümleri ben emekle yapmayacaksam ne işi var? Ne işe yarayacak bu server? Yani uzun soluklu olmayacağı buradan çok belli. Yani, e, oyun içi tamam bazı dönüşümler vardır ama bize hepsini bırakmaları lazım. Çelikten sonra bırakmaları lazım ya. Bırak pul pençe düşüreyim, ben, ben dönüştüreyim. Uzun soluklu olmayacağı buradan çok belli ya. Para için yapt-, yaptıkları o kadar belli ki. Neyse kasa geçelim. Bunda ruh kask yok. Kalkan, ruh kalkan yok. Küpe orada da yok. Bilezikte ruh bilekliği yok. Kolyede pardon var. <laughs> Ruh bilekliği var. Kolyede de ruh bilekliği var. Ayakkabıda şöyle bir canavarlı ayakkabı var. Fiyatı yüz yetmiş dokuz hep. Ne mantık yine çözemedim. Kemer. Kemerler normal. Yani ruh kemeri falan filan. Kuşaklar da normal. Ama burada bir tane sekme var. Megalar. Bakın. Şu sayfa, şu sayfa her şeyi özetliyor aslında. Mega zehir kılıcı. Ben bunu oyun içi yapmayacaksam ne işe yarar? Mega kristal bilezik. Küpe normali yok, megası var. Ve yüz yetmiş bir hep bunlar. Böyle saçmalık olabilir mi ya? K D P'nin megası var. Bırak abi, K D P'yi koyuyorsan koy ama megasını koyma. Biz oyunda emek verip yapalım.
Hadi bunları da geçtim. Bunları da geçtim. Geliştirme, pardon, neredeydi o? Nesne. Özelliği. Burada ne yüzüğü var? doksan level yüzüğü. Artı beş level yüzüğü. Artı bir level yüzüğü. Level yüzüğünü bari koymazsın ya. Yani oyun şu sadece nesne markete bakarak para üstüne kurulduğu çok belli. Tabi nesne market kuracak, kuracaklar. Oyunun devamlılığı için, sürekli için nesne market şart. Sonuçta adamlar cebinden bir para ödeyip bu oyunu açıyorlar. Ama böyle yani saçmalık olamaz ya. Başka bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. İşte biz zaten altı yedi kişi başlamıştık. Zaten video bir iki tane video atmıştım. Ama bu nesne market rezilliğini gördükten sonra daha fazla oynamayacağız. Artık hangi server'a geçeriz bilmiyoruz. Büyük ihtimal Arven iki. O biraz hoşumuza gitti. Bir hafta önce açılmış bir server. Burada bu kadar. <laughs> İki günlük bir macera oldu bizim için. Yani zaten bırakan da çok. Bizden hariç yani oyun olarak kitle anlamında bırakan da çok oldu. Yani biraz da oyun yöneticileri kendi ayaklarını sıktılar. Benim burada amacım zaten başta da söyledim. Daha başlamamış olan oyunu e, tanıtımlarını falan bakanlara bilgilendirmek olsun. Yani oyuna başlayınca böyle bir rezillikle karşılaşacakları manidar. <laughs> Onları şimdiden videoda görürseler hani biraz daha erken şey olmuş olur onlar için de. Biz hiç yoktan doksan iki levele kadar kasmışım ben burada. Emek verdim. Bir iki günlük emek sıkıntı değil de. Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.